yirmi yedi Eylül'den herkese selamlar. Dün gayet iyi geçti. Hem videodaki maçlar geldi hem Telegram'da güzel denemeler yaptık. Kanala katılmak için ve Telegram grubuna gelmek için yapmanız gerekenler video açıklamasında yazıyor. Bugün toplam altı tane maç seçtim. üçünü bu videoda, üçünü de YouTube katıl özel videoda vereceğim. Toplamda altı maçı önünüze yazın. İçinden üç ya da dört tane seçip değerlendirebilirsiniz. bir iki tane de alabilirsiniz. Hepsini de deneyebilirsiniz. Size kalmış. Dün gece YouTube canlı yayında konuştuk. Özellikle cuma maçları üstünde durduk. Hızlıca maçları vereceğim uzatmadan. Şimdi birinci maçım. Ha, bu arada maçlara geçmeden de şunu söyleyeyim. Instagram'da bir son gönderime bakabilirsiniz. Bir forma gönderisi var. Yine birine forma hediye edeceğim. Ona da katılabilirsiniz. Hemen hızlıca maçları veriyorum. Birinci maçım Milan Lecce maçı. Geçen hafta Inter Milan maçında da söyledim. Milan'da sıkıntılar var. Özellikle Liverpool maçından sonra. Fonseca topun ağzında, yani hocada da sıkıntılar var. Her an gönderilebilir gibi durumlar var. Hocanın da bu maçlar çok önemli yani hoca için. Ben o yüzden Milan bu maçta en az iki tane gol atar, maçı üste götürür. Yani hızlıca bir Milan galibiyeti bekliyorum. İlk yarıdan böyle Milan iki sıfır falan yapıp iki sıfır belki üç sıfır, iki hafta önce olduğu gibi o tarz bir maç bekliyorum. iki buçuk üst aldım bir elli orandan. Hani Lecce atar mı atmaz mı bilmiyorum ama Milan isterse tek başına bile üç tane gol atabilecek bir takım. Paris Rennes maçı var. Şimdi bu maçı da yayında değerlendirdik. Rennes altı maçın altısında da gol atmış. Paris altı maçın beşinde gol yemiş. Burada zaten Paris'in işte iki golüne bir otuz falan açmışlar. Paris galibiyeti falan, oranlar düşük. Burada Rennes gol atar diye hani K G var mı alsak diye düşündük ama ben biraz değiştirdim. Rennes gol atarsa bu maç zaten iki buçuk üst olur. Paris'in iki buçuk üst oranı, yani toplam bir kırk beş açmışlar. Değerlendirilebilir. Paris Rennes maçına iki buçuk üst aldım. İsteyen K G vardı. Değerlendirilebilir. Üçüncü maçım İsviçre Alt Ligi'nden bir maç. Burada İsviçre Alt Ligi'nde Nyon takımını geçen hafta Neuchâtel maçında değerlendirdik. Hatta dedik ki yani bunlarda savunma falan yok. Neuchâtel bunları yener ama üst alalım. üç iki falan Neuchâtel kazandı o maçı. Yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Nyon'un bu sezon oynadığı sekiz maçın yedi tanesi üst bitmiş. Sadece ilk maç sıfır sıfır bitmiş. Onun peşine yedi tane maç üst bitmiş. Deplasman takımı Aarau da aynı şekilde sekiz maçın altını üst, altısını üst bitirmiş. Genel olarak gollü maçlar geçiriyorlar. Bunların ben birkaç tane özetini izledim YouTube'da. Yani mahalle maçı gibi maçlar bunlar. Pozisyon hep oluyor. Almanya Amatör Ligi, Almanya Alt Liglerinde de biz aynı şeyleri konuştuk. Pozisyon bu maçta da olacak. Yani kesin olacak. Bol pozisyona girecekler. Önemli olan bitirip bitiremeyecekleri. Bu adamlar bu pozisyonları değerlendirirse bu maç üst olur. Değerlendiremezse olmaz. Futbol böyle bir şey. Yani sen öngörü yaparsın. Gelir gelmez o an futbolcuların ne yaptığı, işte Golü yapabildikleri, pozisyona girdikten sonra bitirip bitiremedikleri falan önemli. Neyse, çok da uzatmaya gerek yok. Nyon Aarau maçına da tabii ki iki buçuk üst aldım artık biliyorsunuz. Toplamda üç tane maçım var. Milan Lecce maçına iki buçuk üst aldım. Paris Rennes maçına iki buçuk üst aldım. Nyon Aarau maçına da iki buçuk üst aldım. Belki aramıza yeni katılanlar vardır. Ben bütün maçlara üst demiyorum. Üst olabilecek maçları seçmeye çalışıyorum. Taraf sevmiyorum. Korner girmiyorum. Kornerle asla işim olmaz. Bir kere de kart denedim geçenlerde. O da üzdü beni. O yüzden kart olaylarında da çok sıcak değilim. Gollü maçları bulup onları denemeye çalışıyorum. Oranlarda da daha garanti oranlara gitmeye çalışıyorum. Bunun da sebepleri var. Dün yayında da konuştuk. Çok insan izliyor. Büyük paralar yatırdıkları için fazla riskli maçlara girmek istemiyorum. Bahisçiler için pazartesi ve cuma sıkıntılıdır. Bugün çok yüklenmenizi önermiyorum. Yine klasik pazartesi ve cuma bunları genelde söylüyorum. Cumartesi ve pazar on numara maçlar var. Güzel videolar hazırlayacağım. Telegram'da da canlı denemeler yapacağım. Telegram'a da gelmek için yapmanız gereken şey video açıklamasında yazıyor. Dün güzel geçti. İnşallah bugün de güzel geçer. Görüşmek üzere.